Arkadaşlar kusura bakmayın ha, beklettik. Yani yol hakikaten uzunmuş.
Yolumuzun kabahatini biliyoruz. Ceket arabada var da. Oo bak şey onu düşündü.
Sağ olun.
Celal, neredesin abi, arıyoruz duymuyorsun.
Murat abi ne alırsın?
Var zaten orada. Buraya götürelim, oraya götürelim. Onu alıyor dışarı.
Tam bir eksik var mı?
Bilmiyor musun? Var mı dışarıda?
Sinop'ta özellikle Bayrampaşa'da veya yoğunlukta bildiğimiz kadarıyla ve siz de Sinop'umuzu ziyaret ettiniz ve yarın da programlarınız var. İlçeleri ziyaret edeceksiniz.
Evet.
Bayrampaşa bir çıkartma yaptı. Belediye başkanı, ilçe başkanı, kaymakamıyla. Hoş geldiniz diyoruz ve duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi <clears throat> bizim Bayrampaşa'mızın demografik yapısına baktığımızda Sinoplu hemşehrilerimizin sayılarının ortalama 12.000 ve üzerinde olduğunu görüyoruz. Bu da hemen hemen Kastamonu ve Giresun gibi illerimizle hemen hemen başa baş gidiyor. Bu nedenle biz de dedik ki bir taraftan demografik yapıda Balkan kökenli kardeşlerimiz var. Diğer taraftan Anadolu, Doğu ve Batı Karadeniz olmak üzere bir çok çeşitlilik olan bir ilçe bizim Bayrampaşa.
Dedik bir Sıla-i Rahim projesi yapalım dedik. Bizim bereket konvoyumuz var. Kardeşlik Sınır Tanımaz projemiz var. O projeyle biz 9 yıldan beri Balkanlarda projeyi gerçekleştiriyoruz. Oradaki insanların gönül muhabbetlerini, gönül sevgilerini Bayrampaşa'daki Balkan kökenli kardeşlerimizle o yörede yaşayan kardeşlerimizin sevgi ve muhabbetlerini bir araya getiriyoruz. Ve biz burada köprü vazifesi görüyoruz. Bir kültür projesi bu, bir sosyal proje. Özellikle uluslararası bir proje haline geldi. İlk başladığımız noktada böyle büyük bir proje olarak düşünmüyorduk ama gittikçe tüm Balkanları kapsadığı münasebetiyle proje tam bir kültür projesi oldu. Bunun üzerine dedik ki <clears throat> bir de artık Batı Karadeniz programını yapalım. Kardeşlik zaten sınır tanımıyor, sınırları kaldıralım. Önce Sinoplu hemşehrilerimizden başlayalım dedik ve ilk başlangıç noktamız da burası. Oradaki benim hemşehrilerimin sevgilerini, muhabbetlerini, selamlarını burada bulunan akrabalarına, dostlarına, hemşehrilerine getirmeye geldik. Bu Sıla-i Rahim projesi. Gelirken de sevgili kaymakamımızı aldık. Değerli milletvekilimiz zaten Türkelili. O da çok önem arz ediyor. Aynı zamanda Sinoplu sayılır. Yani Sinoplu milletvekili gibi buranın sorunlarını da parlamentoda mücadelesini veriyor aynı zamanda. Bizim Bayrampaşa'daki Sinoplar Derneği'ne gittiğimizde hep bütün problem Sinop. Yani İstanbul'un problemi veya Bayrampaşa'nın <laughs> problemini sunmuyor dernek başkanı. Sinop'un problemini sunuyor. O da sağ olsun güzel notlarını alıyor ve parlamentoda onunla ilgili çalışma yapıyor. Bu nedenle <clears throat> yanımıza değerli AK Parti Bayrampaşa İlçe Başkanımızı da aldık ve böylece buraya geldik. Bu projede özellikle tabii Türkeli Belediye Başkanımız da burada. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Kendisi telefonla da aradım. Nazik bir kardeşimiz. Sevgili yine Türkeli Kaymakamımız burada, genç, dinamik, enerjik. Ona da başarılar diliyorum. 1,5 yıldan beri buradaymış. Belediye başkanı, kaymakam, ilçe başkanı. Gayet güzel bir şekilde devlet millet buluşmasını çok güzel bir şekilde sizler nasıl burada gerçekleştiriyorsanız biz de Bayrampaşa'da bunları çok güzel bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Bugün burada 4 tane Bayrampaşa'yı idare eden önemli idarecilerin bir araya gelip de buraya gelmeleri de bunun bir güzel göstergesidir. İnşallah ülkemizde de bu tabloların bundan böyle de yaşamasını biz temenni ediyoruz. Dediğim gibi bu görüşmeler sonucunda da bu projeyi böylece Sinop ayağını tamamlayarak hem buradan Sinoplu kardeşlerimize hem Bayrampaşa'daki hemşehrilerine, dostlarına, kardeşlerine buradan mesaj veriyoruz. <clears throat> Sizin memleketinize geldik. Sizin dostlarınızla, akrabalarınızla, komşularınızla bir araya geldik. Onların sorunlarını dinledik. Onlarla hemdert olduk. Onlarla muhabbetimizi genişlettik. Onların selamlarını alacağız. Bayrampaşa'ya gideceğiz. Oradaki hem derneklerle hem de vatandaşlarla bir araya geleceğiz. Böylece Bayrampaşa ilçesinin hem bir kültür alışverişi hem bir sosyal projeyi İki ilçenin halkları arasındaki münasebetleri bundan sonra da daha da genişletmek maksadıyla böyle bir hayırlı bir proje düşündük. Bunun dışında Sinop önemli. Batı Karadeniz'imizin en önemli illerinden bir tanesi. Tarih kokuyor. Özellikle <clears throat> hem Doğu Roma olsun, hem Büyük Selçuklu olsun, hem de Osmanlı İmparatorluğu'na ev sahipliği yapmış olan bir Sinop'tan bahsediyoruz. Burası açık hava müzesi. Böyle açık hava müzesi olan çok güzel bir yerde tarih kokan ve yüzyıllara sarih bir geçmişi olan bir Sinop'umuzun tabii ki bizim tarafımızdan gezilmesi, görülmesi de büyük anlam ifade ediyor. O nedenle bu güzelliği biz burada yaşayacağız arkadaşlarımızla beraber ve bu güzelliği de inşallah Bayrampaşa'daki Sinoplu hemşehrilerimize de yansıtmak üzere böyle bir güzel projemizi gerçekleştirdik.
Evet, Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Biz
Öncelikle teşekkür ediyoruz. Evinizde bize yemek yedirdiniz, ağırladınız. Teşekkür ediyoruz. Sizin de duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz?
geçen sene Kurban Bayramı'nda köyümüzdeydik, Türkeli'ndeydik. 11 ay sonra bugüne nasip oldu. Çok şükür. Babacığında bulunmaktan büyük bir mutluluk duyduk. Hemşerilerimizi görmekten, Sayın Belediye Başkanımızı, ilçe başkanımızı, Mustafa kardeşimizi, Hüseyin kardeşimizi beraber olmaktan büyük mutluluk duyduk. Ben Bayrampaşa Belediye Başkanımıza, ilçe başkanımıza, kaymakamımıza çok teşekkür ediyorum. Köyümüze kadar bizi kırmayıp geldiler, sağ olsunlar. Keşke vakit biraz daha geniş olsaydı da Türkeli'nde de biraz program yapabilseydik. İnşallah sonra bir daha geliriz diyorum. Çok memnunuz burada olmaktan. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Başkanım, siz içme suyu işi ne oldu oğlum?
Bitti abi.
Bitti mi?
Sıkıntı yok.
Ha.
Depoda bir problem çıktı ama depoyu bypass yaptım. Direkt şey yapıyoruz. O da bir önümüzdeki bu ayın içinde, bir hafta 10 gün içinde bitecek.
Geçen seneki yıkılan duvar için şey verdiler mi? Ödenek falan verdiler mi?
Hı.
Çaydaki.
Yapılıyor. Duvar karşı taraf bayağı şey oldu.
Yapılıyor değil mi?
Zaten yıkılanlar yapıldı.
Çöp sorunu çok büyük ölçüde hem de. Şimdi ister istemez vatandaşlar bunları dere yataklarına atmakta.
Çay kenarına, dere yatağına atıyor. O da bizim köyünde yani.
Dere yatağına atmakta. Fakat biz ne yapsak önlemini alamadık. Kendi gücümüzle toplayalım dedik, poşetler yapalım dedik, traktörlerle taşıyalım dedik. O da olmadı. Bir türlü onu başaramadık. Bize şimdi küçük bir çöp
Evet, Allah'a ısmarladık.
Ayağınıza sağlık, Allah razı olsun. Çok sağ olun. Tekrar bekleriz.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Allah sağlık sıhhat versin.
Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz. Hayırlı olsun.
Başkanım. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Geldi kardeşim.
Ayağınıza sağlık. Tekrar bekleriz.
Çok memnun oldum. Ayaklarınıza sağlık.
Ya hanımefendiler, hepinize teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık. Her şey çok harikaydı. Allah razı olsun. Beklediğimize benziyor değil mi? Öyle mi? Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Hakkınızı helal edin. Size zahmet verdik.
Helal olsun.
Allah razı olsun. Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sen geliyor musun?
Tabii abi, Ayancık'tayız bu gece.
Başkanım, ayağınıza sağlık. Çok memnun oldum.
Fatih,
Hayırlı yolculuklar. Sağ olun.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Ben verdim. Sen zahmet çektin.
Başkanım uğrarız herhalde.
Ne çabuk hemen saptı işte.